Kardeşlerim, rüyada dana görmek ne demektir? Rüyada dana görmek böyle çok hayra yorumlanan, hayra tabir edilen rüyalardandır kardeşler. Servet anlamına gelir, miras anlamına gelir, zenginlik anlamına gelir. Mal, mülk, maddi kazanç ve varlık anlamında tabir edilir kardeşlerim. Kişinin rüyasında dana görmesi sevinç ve zenginliğe kardeşlerim işarettir. Bazı alimler, bazı tabir alimleri dana görmeyi ucuzluk ve bolluk senelerine kardeşlerim tabir ederler. Bundan dolayıdır ki rüyada dana görülmesi kişinin bulunduğu durumdan daha yüksek bir konuma geçeceği anlamına gelmektedir. Aynı zamanda da kişinin malı ve şerefi demektir rüyada dana görmek. Böyle semiz, efendime söyleyeyim, besili bir dana ucuzluğun ve bolluğun işaretidir. Kardeşler, rüyada siyah dana görmek çok zengin bir hayat sürmenin işareti olduğu gibi rüyayı gören kişinin mutluluk duyacağı bir gelişme yaşayarak hayatını çok iyi koşullarda, çok iyi şartlarda sürdüreceği anlamına gelmektedir. Böyle kara dana görmek rızkın bol olmasına, kısmetlerinin fazla olmasına, bereketli bir maddi hayata kardeşlerim işaret etmektedir. Yani tamamıyla hayır ya, güzel bir rüya. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah'ım hayrını daim etsin. Kendisi de güzel bir şey. Dana, inek, sığır dediğimiz hayvanlar Rabbimiz Teala'nın bize bahşettiği güzel nimetlerdendir. Etinin faydası var, sütünün faydası var, derisinin faydası var. Ya her şeyi fayda yani. Ya rüyada görmek de kardeşlerim fayda. Rüyada dana görmek kişinin hem iş hayatında, çalışma hayatında efendim böyle güce sahip olacağı anlamına gelmektedir. Huzurlu bir hayata hem de kavuşacağına, aile yaşantısında da böyle huzura, efendim başarıya, güzel çalışmalar, iyi çalışmalara koşacağı anlamına gelmektedir. Rüyada dana görmek biraz e, maddi anlamda kardeşlerim güzelliklerden bahsediyor. Mal mülk anlamında tabir ediliyor. Deniliyor ki bir kimsenin rüyasında mesela danayı kesip etini dağıttığını görmesi hayırlı bir işe girmeye kardeşlerim delalet eder. Aynı zamanda kişinin kısmetinin açılacağını ifade etmektedir. Bir kimsenin rüyasında bir dananın peşinde koştuğunu görmesi, o kimsenin başka birisinden helal mal alacağına kardeşlerim tabir edilmektedir. Dana görmek rüyada çevrenizdeki insanların ve yakınlarınızın saygısını, efendim sevgisini, güvenini kazanıp böyle para açısından, maddi açıdan feraha, rahata kavuşacağınız anlamına gelir. Rüyada dana aldığını görmek kardeşlerim, o da yine bol kazanç ve toplum tarafından, çevre tarafından saygı ve hürmet anlamına gelir. Saygı görmek, hürmet görmek ne kadar da güzel. Allah'ım nasip etsin inşallah. Rüyada kardeşlerim dana görmek sağlıklı ve güçlü ise eğer gördüğünüz dana böyle güçlü, kuvvetli, sağlıklı bir dana, o da <coughs> kişinin huzura kavuşacağı ve yöneticisi tarafından da takdir edileceği ve isteklerine kavuşacağı anlamında bir işarettir. Böyle cılız, zayıf, bir deri bir kemik, sıska bir dana görmek, o da kardeşlerim tabii ki de maddi sıkıntı ve insanın iş hayatında mevki kaybı, statüsünü, kıdemini, mevkisini, mertebesini kardeşlerim kaybedeceği anlamına gelmektedir. Allah muhafaza etsin. İş hayatı, çalışma hayatı için çok böyle hoş görülmeyen, hoş tabir edilmeyen bir rüyadır diyebiliriz bu yönüyle, bu detayıyla yani. Rüyasında dana kestiğini görmek sevincin, helal mal kazanmanın ve rızkın kardeşlerim işaretidir. Rüyayı gören kişinin ailesine gelecek bolluğa, berekete işaret eder. Rüyada dana eti yemek kardeşlerim o da hayırlıdır. Dananın eti mal ve devlete işaret. Efendime söyleyeyim, hastalıktan şifa bulmaya işaret. Dananın kanı ucuzluk, bolluk ve mal mülk anlamına gelir. Hocam diyor, rüyamda bir danayı kovaladığımı görüyorum. Elinde bir sopa, danayı kovalıyor ama yakalayamıyor.
Böyle onunla uğraştım durdum diyor. Kardeşlerim, bu rüya sıkıntılı günlerin geçeceğine, özellikle iş hayatınızda ve sosyal yaşamınızda, arkadaş çevrenizde sevinçli haberler geleceğini işaret etmekte. Maddi kazançla beraber güzel gelişmeler yaşanabileceği anlamına gelmektedir. Kardeşlerim, rüyada bir dananın sizi kovalaması, bir dananın sizi kovalaması, o da şifa demektir. Eğer bir hastalık varsa kendinizde, yani rüya sahibinde veya ailesinde, yakınlarında eğer bir hastalık mevzu bahis ise kardeşlerim şifaya işarettir. Ya bir çoban tarafından otlatılan, gezdirilen böyle bir dana sürüsü görüyorum diyor. Bu da kardeşlerim makama ulaşma arzusunun yakın zamanda yerine geleceğine işaret eder. Bazı <coughs> bazı rüya tabircileri rüyada çok böyle sayıda görülen danaların evlilikten sonra çok çocuk sahibi olacağına, yani böyle bir iki çocukla değil de beş altı çocuk, belki altı yedi çocuk, <laughs> Allah Allah, sahibi olacağınıza kardeşlerim işaret eder. Dileklerin yakın zamanda gerçekleşeceğine delalet eder kardeşlerim. Dana sürüsü bazen de işlerin güçleşmesi anlamına gelir. Ya çok verimli böyle sürülmüş araziye işarettir kardeşlerim. Semiz bir dana aldığını görmek, o da zenginliğe kardeşler işarettir. Varlığın, zenginliğin alametidir. Ayrıca böyle renkli danalar görmek, o da inanılmayacak derecede bolluk anlamına gelir ve yaşanacak böyle bereketli, bolluk içinde yaşanılacak bir seneye işaret etmektedir. Allah-u Teala hayrını daim etsin bu rüyanın. İnşallah hayırlara vesile etsin. Sizler gördüğünüz rüyaların tabirlerini kardeşlerim merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın. İnşallah rüyalarınızın tabirlerini sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.